Merhabalar sevgili öğrencim, on birinci gün zamirler soru çözüm videosuyla karşındayım. Zamirlerin diğer isminin adıl olması gerektiğini ve bunu unutmaman gerektiğini sana bir kez daha hatırlatıyorum. Sonra ne yapıyoruz? on tane sorumuz var. Seninle hızlıca bu soruları çözüyoruz. İlk sorumuzu yaklaştırıyorum. Hangisi bir ismin yerini tutmaktadır diye sorduğu zaman hocam, biz bu kelime ismin yerini tutuyor diye mi kontrol edeceğiz? Zamirleri bu şekilde mi bulacağız? Hayır. İsmin yerini tutmaktadır diyorsa gidip zamir olanı işaretle diyor sana ve zamirleri bulurken zamir ismin yerini tutup tutmuyor mu diye kontrol edilmez. Konu anlatımında anlattığım gibi zamir olabilecek kelimeleri öğrenmek zorundasın. Zaten bunların sayıları çok fazla değil. Soru çözdükçe bunları öğrenmek çok kolaylaşacak. Zamir olabilecek kelimeleri ne yapacaksın? Çağrışım yoluyla bu soruyu gördüğün zaman çağıracaksın. Mesela çok basit sevgili öğrencim. Deniz diye zamir olur mu Türkçe'de? Olmaz. Deniz kendi başına bir kelime o. Yön diye zamir olur mu? Olmaz. Gibi diye zamir olur mu? Olmaz. Oldum diye zamir olur mu? Olmaz. Ama biz belgisiz zamirlere çalışırken kimse sözcüğünün çok karşımıza çıkan bir belgisiz zamir olduğunu öğrendik seninle. Öğrenmeden çözemeyiz. Diğer kelimelere bakarak zamirleri bulamayız. Lütfen bu bakış açısına alış, yoksa çok acı çekersin diyorum. Ceyhan'ı işaretliyorum. Devam edeyim. Nereden devam edeyim? Hadi şuradan devam edeyim. Hangisinde farklı türde zamirler bir arada kullanılmıştır? Tamam. Cümleleri okurken zamir olabilecek kelimelere odaklanacağım. Sanatçı diye zamir olmaz hocam. Şiir diye zamir olmaz. Toplumsal diye olmaz. Yapı diye olmaz. Ayna diye olmaz. Tutma diye olmaz. Başarmak diye olmaz. Ama bazıları diye bir belgisiz kelime var Türkçe'de. Dolayısıyla bazıları belgisiz zamir. Ama farklı türde zamir istediği için bu şıkkı eliyorum. Şu an bir tane buldum. Devam ediyorum. Yazı olmaz, son olmaz, yüzyıl olmaz, böyle olmaz. Bir. Bir böyle eksiz bir şekilde geldiği zaman olmaz. Devam ediyorum. Evrim olmaz, geçirmek olmaz. Bunlar isim ya da fiil, fiilimsi, bak biliyorsun bunları. Tahmin etmek olmaz, sanırım olmaz ama kimse olur. Bak bu soruda da kimse sözcüğü yine ne oldu? Karşıma çıktı ama tek zamir buldum ve belgisiz zamir buldum, eliyorum.
Anlatılarının çoğu, çok sözcüğü belgisiz bir kelimedir ve çoğu, çoğumuz, çoğunuz şeklinde karşımıza çıkarsa zamir olur. Babali'den birileri, bir iki bir kelimesi de ek aldığı zaman birileri, birbiri, birilerimiz, biriniz falan olduğu zaman belgisiz zamir olur. E bunu da buldum ama iki zamir bulsam da şu anda farklı türde zamir istediği için bu şıkkı da eliyorum. Çünkü her ikisi de belgisiz. Devam ediyorum. Birçok kelimesi ek aldığı zaman birçoğumuz olmuş, belgisiz zamir olabilir. Tamam, bir tane buldum. Bak, Anadolu olmaz, not olmaz, okuma olmaz ama kendi sözcüğü Türkçe'de tek bir örneği vardı. Hatırla, dönüşlülük zamirinin Türkçe'de tek bir örneği vardır. O da kendi sözcüğü demiştik. İki tane farklı türde oldu şu an. Biri dönüşlülük zamiri, biri belgisiz zamir. Denizli'yi ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Şurada var mı diye hızlıca bakıyorum. Şurada bizim sözcüğü var. Kişi zamiri. Şurada onunki derken hocam yine bak o derken kişi zamiri olarak kabul ediyoruz bunu da. Başka var mı? Şurada her sözcüğü var mesela. Her sözcüğü. Her sözcüğü belgisiz bir kelime ama ismin önüne gelmiş. Her yönüyle demiş. Her yönüyle önat olmuş. Burada seni kandırmaya çalışıyor. Ayrıca şurada da bak ınki inki var. Ama biz bunu gidip mesela ilgi zamiri kabul etmiyoruz. Direkt gidip kişi zamiri kabul ediyoruz. Çünkü o var, biz var sevgili öğrencim. Hatırla, ek olan zamirleri bize doğrudan sormadığı sürece onları cümle içerisinde tespit ne yapmıyoruz? Etmiyoruz. Dikkat et. Denizli'yi işaretledik. Geldik başka bir soruya. Ha, tam böyle ne güzel denk geliyor bu sorular. Ki eki ilgi zamiri olarak kullanılmıştır diye sormuş. Şimdi artık ilgi zamirini arayabiliriz. Ki eki nasıl ilgi zamiri olurdu? Ben sana öğrettim. İmki şeklinde ya da inki şeklinde gelmek zorunda. Bunun ilgi zamiri olabilmesi için. Bakalım. Önceki demiş. Imki inki var mı? Yok. Elimizdeki demiş. Deki şeklinde gelmiş. Imki imki var mı? Yok. Yandaki demiş. Imki imki var mı? Yok. Devam ediyorum. Başka ki? Daki demiş şurada. Şurada odamızınki demiş. Inki'yi gördük mü? Gördük. Adana'yı işaretledik. Ne yaptık seninle? Yeni bir soruya geçtik. Şöyle o zaman kaydıra kaydıra sağdan devam ediyorum. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Şahıs demek kişi demek. Lütfen unutma. Eş anlamlı kelime. Dönüşlülük zamiri. Mesela dönüşlülük zamirinin tek bir örneği var. Ben önce buna bakmayı tercih ederim. Kendi sözcüğü burada var mı? Şöyle hızlıca bir bakayım senin için.
Ha, kendi sözcüğü var. Şurada buldum. Bursa'yı bir eleyeyim. Şimdi işaret zamiri. İşaret edebilen kelimeler aklımıza gelecek. Belgisiz kelimeler aklımıza gelecek. Türkçe'de altı tane kişi var. Onlar aklımıza gelecek. Ve soru zamiri olabilecek sorular aklımıza gelecek. Başlıyorum. Ora diyor. O'dan türemiş. Bak bu şu o işaret edebilen kelimelerdir. Ama bunlara ek gelmiş halleri de bura, ora, şura, burada, orada, şurada. Bunların hepsini ne kabul ediyorum? İşaret zamiri kabul ediyorum. Bunu da sildim. Şurada şeyi gördüm hızlıca. Şey çok kullanılan belgisiz zamirlerden biridir. Gözden kaçar, dikkat et demiştim sana konu anlatımında. Şurada da hepsi var. Onu da kabul edebilirmişiz. Başka ne arıyoruz biz? Şahıs zamiri. E şurada ben var. Beni gördüm. Bunu da sildim. Soru zamiri açıkta kaldı. Zaten şimdi yukarıdaki şiir miymiş bu? Bunu bir okuyalım. Yukarıdakini okursak şöyle soru kelimesi yok ki. Yani soru kelimesi olmadan nasıl soru zamiri olacak? Ne kadar basit soru, gördün mü aslında? Ben her zaman söylüyorum. Karma çoklu dil bilgisi sorularını, yani bir şıkta birden fazla şeyi bulmamızı isteyen soruların her zaman cevabı kolaydır. Korkmana gerek yok diyorum. Şöyle aşağıya doğru saldım kendimi. Altı çizili zamirlerin türlerini sormuş bana. E tamam. Hiçbir belgisiz bir kelime. Burada hiçbir belgisiz eleyelim, hatta eleyerek gidelim. Gel. Ne kaldı geriye? Belgisiz zamiri, işaret zamiri, kişi, kişi zamiri. Onun da katılmasıyla demiş, bir başkasına yönetilirlerdi. Buradaki insanın yerini tutuyor mu diye bir kontrol etmemiz lazım. Çekiştirilen kimse pasajın kapısında görünürse eğer çekiştirme hemen onun da katılmasıyla, tamam. İnsandan bahsediyor. Dolayısıyla işaret zamiri elenir. Ceyhan'ı buluruz. Belgisiz zamir, kişi zamiri, işaret zamiri. Bakın O'dan geldi yine. Burada, orada, şurada, bunu, onu, şunu, bunlar, onlar, şunları. Bunların hepsini ne yapıyorum? İşaret zamiri kabul ediyorum. İşaretliyorum. Ceyhan'ı geçiyorum. Şu ortada kalmış soruya geçelim. O sözcüğü hangisinde kişi zamiri olarak kullanılmıştır? Ha, şu soruda yaptığımızın aynısını yapacağız. Kişi zamiri olacak. Bakalım bir. O çocuk demiş. Bir kere o sözcüğü burada sıfat. Çünkü ismin önüne gelip ismi işaret ederse işaret sıfatı olur. Bunu bir sildim. Onu yarın yeniden gözden geçirelim demiş. Burada zamir ama onu gözden geçirelim dediğine göre bir insandan bahsetmiyor bence. Yani bir dosya falan olabilir bu. Bunu da eledim. Biraz huysuzdur ancak o çok akıllı bir çocuktur. Bu olabilir, insanın yerini tutuyor ama diğer şıkları bir eleyeyim. O adamı tanıyor musun demiş. Yine ismin önüne denk gelmiş, sıfat olmuş. Eledim. Hepsi çok tatlı ama o kuzular demiş. Yine kuzuların önüne gelmiş. Eledim. Ceyhan'ı işaretledim. Devam ettim. Şurada küçük bir soru gördüm. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur diye sormuş.
Karma bir dil bilgisi sorusu. Kişi zamiri var, sıfat fiil var, ek eylem var, edat var, işaret zamiri var. Sen burada sadece edatı bilmiyorsun. Mesela on bir gün oldu. on bir gündür benimle berabersin. Şu an sadece bilmediğin edat. Mesela bu soruyu kendini sınamak için çözebilirsin sevgili öğrencim. on bir günün sonunda sen ek eylemi unuttun mu, unutmadın mı? Fiilimsileri unuttun mu, unutmadın mı? Zamirleri öğrendin mi, öğrenmedin mi? Arada böyle karma soruları mutlaka çözmek zorundasın. Çünkü konuları öğrenmek çok kolay ama unutmak da bir o kadar kolay. Aradan bir hafta geçmiş, bir bakmışsın konuları unutmuşsun. Konuları unutmamak için sürekli soru çözmek zorundayız. Sürekli zihnimizle bu konuları meşgul etmek zorundayız ki konuları unutmayalım. Peki biz soruya dönelim. Kişi zamiri demiş. Şurada ben beni gördüm. O yüzden eliyorum. İşaret zamiri demiş. Büyük ihtimal bu zamirlerle ilgili bir soru olduğu için cevabın zamir çıkması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden önce zamirlere bakıyorum. İşaret edebilen bir kelime var mı? Şurada o sözcüğü var ama ülkeyi işaret ettiği için sıfat olmuş. Dolayısıyla cevabımız işaret zamiri çıkacak. O sözcüğünü çeldirici olarak kullanmış. Zamirlerin çeldiricileri her zaman sıfatlardır. Hangi sıfatlar? İşaret sıfatları ve belgisiz sıfatlar. Lütfen bunu unutma. Biz diğer şıklarda bulalım. Şurada tanınamayan derken sıfat fiil var. Ek eylem demiş. Şurada gülüşlerindi demiş. İsim olan bir sözcük yüklem olduğu için direkt ek eylem var. Edat demiş. Edatı çok göremedim. Şöyle hızlıca senin için bir tane bakayım. Edatları öğreneceğiz ama şurada bitişik yazılan bir ile var. Buna da biz ileride seninle edat diyeceğiz. Devam ediyorum şu sorudan. Hangisinde soru anlamı zamirle sağlanmıştır? Tamam. Önce bir şu soru kelimelerini bulalım. Kaç, kime, burada hangisi? Hangi, nasıl, neden? Şimdi bunlardan bir kere hangileri zamir olabilir diye düşüneceksin. Mesela sebep bildiren soruların zarf olduğunu biz seninle öğrendik. Türkçe'de her konu birbiriyle bağlantılı. Hepsini düzgün bir şekilde sırayla öğrenmezsen çözemezsin. Ben sana sırayla anlattığım için şu an bunları biliyor olman lazım. Nasıl sözcüğü ismin önüne gelirse sıfat olur, fiilin önüne gelirse zarf olur. Bu zarf, bu zarf eledim. Hangi sözcüğü ismin önünde ne olur? Sıfat olur. E bunu da eledim. Kaç eşek demiş hocam, bak kaç eşek. Mesela kaç sıfat olur ama diyelim ki Kaçın sıfat olduğunu sen ne yapmadın? Hatırlayamadın. Cevap ver. Kaç eşek? Üç eşek. Şimdi üç kelimesi eşeğin önünde ne olur? Sayı sıfatı olur. Demek ki buradaki soruda sıfat olur deyip düşünebilip bu mantıkla da soruyu çözebilirsin. Lütfen unutma. En çok kullanılan, Türkçe'de en çok kullanılan soru zamirleri ne ve kimdir? Ne, kim, hangisi? Bu üç tanesini lütfen unutma. Bursa'yı işaretle. Peki hocam cevap vererek bulmak istersek? Birine danışmak istesen kime danışırdın? İster ona buna diye cevap ver. İster Ali'ye Mehmet'e diye cevap ver. Cevabın isim olursa ya da zamir olursa o soru soru zamiridir. Lütfen unutma diyorum. Şuradan geçiyorum. Hangisinde parantez içerisinde belirtilen türde bir zamir yoktur demiş. Tamam. Edirne'den başlayacağım çünkü dönüşlük zamiri bulması kolay. Tek bir kelime. Kendi sözcüğü var şurada. Gittim hemen bunu eledim. Kişi zamiri demiş. Yine bulması kolay. Türkçe'de altı tane kişi var. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Şurada sanayı gördüm. Ne yaptım? Eledim. İyelik zamiri demiş. İyelik zamirinde iyelik eki almış bir kelime bulacağım. Mesela şurada aklım derken benim aklımı demek istiyor. Şurada adın derken senin adını demek istiyor. Dolayısıyla iyelik zamiri de var. Attila İlhan'ın da çok güzel bir şiiridir. Ben de çok severim. Arada böyle güzel bir şiir okumak istersen yaz Google'a oku. Şimdi geldim Bursa'ya. İşaret zamiri demiş. Tamam. Bu, şu, burada, şurada, orada, bunlar, şunlar, onlar hatırla lütfen. Tabut değildir bu demiş. Tamam. Ve bu tek başına herhangi bir ismin önüne gelmemiş. Zaten virgülle de ne olmuş? Engel koyulmuş buraya. Dolayısıyla burada da işaret zamiri var. Tersten başladım cevap kolay çıksın diye Adana'ya yerleştirmişler. Neyse Adana'ya kadar geldik. Burada zamir olabilecek bir kelime var mı? Gurbet olmaz, el olmaz. Bir olabilir. Ama bir sözcüğü tek başınayken belgisiz ne olur? Sıfat olur. Bak yine belgisiz zamirin çeldiricisi olarak belgisiz sıfat kullanmışlar. Zamirlerin çeldiricisi her zaman sıfatlardır. Unutma, bir hal dediği için önat oldu burada. Bir sözcüğünün ek alması lazım sevgili öğrencim. Biri, birisi, birimiz, birileri, biriniz şeklinde mutlaka iyelik eki alması lazım. Dolayısıyla Adana'yı işaretledik. Var mı başka sorumuz? Varmış. Gel şurada bir sorumuz daha var, onu da çözelim. Hangisinde Tamlayanı zamir olan bir isim tamlaması vardır. Tamlayanı zamir olan isim tamlaması. Şimdi biz isim tamlaması diye doğrudan seninle bir konu işlemedik. Ama çekim eklerinde isim tamlamasını kuran ekleri sana öğrettim ve orada da isim tamlamasını öğrendik seninle. İsim tamlamasını kuran ekleri hemen hatırlayalım. Bir tane ineki vardı, ilgi hali ekiydi. Bu belirtili isim tamlaması kurardı. Mesela kapının derken kapının kolu diyoruz değil mi biz? Burada inekimiz belirtili isim tamlaması kurardı. Şurada kolu derken şuradaki U, I, U, I de dördünde de U, I, U, I dedim. U, I, I, I de bizim iyelik ekimiz olurdu. Çünkü bu kapının kime ait olduğunu söylerdi. İsim tamlaması böyle bir şeydi. İneki olmadan da yapabilirdik. Direkt kapı kolu da diyebilirdik. Ona da belirtisiz isim tamlaması derdik. Şuraya tamlayan, şuraya da tamlanan denirdi. Tekrar hatırlatalım. Hafızamızı tazelemiş olalım. Şimdi tamlayanı zamir olsun diyor. Yani ilk kelime zamir olsun diyor. Anlaştıysak soruyu çözmeye geçiyorum. Bakıyorum hemen. İki şekilde de bakabilirsin. Önce isim tamlamasını bulup zamir var mı diye bakabilirsin. Ya da direkt zamiri bulup zamir isim tamlaması kurmuş mu diye bakabilirsin. Mesela bir de zamir var mı diye bakalım şöyle hızlıca. Bu olmaz, bu olmaz, bu olmaz, bu olur ama tamlama kuramamış deyip eleyebilirsin burayı. Başka var mı? Yok. İkiye geçiyorum. Bir olmaz, türlü olmaz. Ha, bura sözcüğü var. Buraların diyor. Inekini gördün mü? Belirtili isim tamlaması eki. Gördüm hocam. Buraların rahatsız edici, asap bozan sessizliği. Ha, buraların sessizliği derken tamlamamı tespit ettim. Tamlamam ilk kelimede olduğu için de ne yaptım? Seninle kaçı işaretleyeceğiz? Ben bazen böyle çözerim. Sonra gider yanlış rakamı işaretlerim. Aman dikkat et. ikiyi işaretleyeceğiz. Geçeceğiz bu soruyu da. Başka bu soruda bakabilecek bir şey var mı? Mesela şurada da tamlama var. Onu da göstereyim sana. Kitabın dedi hocam. Ün eki var. Kitabın çok amaçlı bir şey olabileceğini, kitabın olabileceği derken de tamlama var burada. Bunu da göstermiş olayım. Ama ilk kelime zamir değil hocam. Kitap nedir? Kitap zamir olamaz. Kitap isimdir. Anlamı olan sözcükler isim olur, fiil olur. Doğru mu? Doğru. on birinci gün soru çözümümüz bitti. Takipte kalmayı ve neyi unutmuyorsun? Hoşça kalmayı unutmuyorsun. Daha fazla soru örneği görmek istersen K P S S Türkçe'nin soru çözüm videolarını da izleyebilirsin. Tekrar takipte kal ve hoşça kal.